Bey ala gözlü dilber dilber. Vaktin geçer demedim mi mi? Harame olmuş gözlerinlerin. Eller keser demedim mi mi? Eller keser demedim mi mi?
Ne diyorsun ya?
Ali Biçim'in AQ dedi, 500 bit gönderdi. Mesut'un sol da aşağı.
O nedir? Onu mu istiyorlar?
Dur bir dakika.
3 TL gönderdi. Kemal iyi kazanıyormuş aga dedi.
Mesut'un sol daşşağı adı mı? Ya da benim sol daşşağım hesap mı açtı hemen?
Hesap açmış baba.
Oğlum benden habersiz böyle şeyler yapma.
Oğlum bir dakika, Keto TV diye kanal açılmış lan.
Ya hadi ya.
Al.
Ha siktir lan.
<laughs>
Keto TV.
<laughs> Biri dedi ki Mesut'un Twitter'ına girdim, porno sayfası dedi.
Ha, onu ne diyeceksin?
Ya of.
Hayvan cacık basarken geçmişte tweet de atıyormuş aynı anda.
<laughs> Bir dakika hayır.
Ya bu çok iyi arkadaşlar, RT'leyin. Kim o be? Çakmağı verir misin sen Şikakose?
Sen? Ha.
Ne?
Şey Jul içiyorsun ya ondan.
Jul deme, deme Jul, anamızı sikecek
Deme şunu be!
Pardon.
şimdi ya. Jul deme ya.
Deme şunu be!
Tamam sakin.
Jul Gökhan.
Falan. Ben açıldım inceden. Uyuyormuşum saatlerdir. Donate'ler gelsin! <laughs>
<laughs>
Ya bu yayını tanıdıklar izliyor ya.
Kim izliyor ya?
<laughs> Canlı değil.
Tanıdık.
Hatırlıyor musun? Benle ilk tanıştığında anlatayım mı?
Anlat.
Tam Kafada'nın ilk set günü Ali Biçim'le 3 sene aradan sonra ilk defa görüşüyoruz. Yeşim Tomay diye de oyuncu bir kız var ama benimle hiçbir bağı yok. Bu yine gacıları ayıklıyor Instagram'dan tabii. Onu öyle mi be, o mu be, bu mu be falan.
<laughs>
Durdu durdu kuru fasulye... Fasulye kim ananı sikeyim ya.
Ya sen bir daha yemek yeme sikerim.
Fasulye beni andı. Durdu telefona baktı böyle yaptı. Oy oy dedi, Yeşim Tomay mı be? Ama dişleri gıcır diyor.
Ya hayvan şu an yayındayız. Ne anlatıyorsun amına koyayım sen ya?
Suratına baktım. <laughs> Bir dakika lan.
Sen manyak mısın amına koyayım ya?
<laughs> Bir dakika lan.
Atakan!
<laughs> Baktım suratına ve dedim ki o benim ablam lan dedim. Bembeyaz oldu. Bembeyaz oldu.
Vallahi ablası zannettim.
Sofrada ayran vardı. Garson ayran boş yerine onu kaldırmaya çalıştı. Bembeyaz oldu. Sonradan şakaladığımı söyledim.
Bak 5 sene oldu. Ben 5 sene önce babanla bir yapımcının ofisinde tanışmıştık. 5 senelik babanın benim hakkımda gözlemine.
Savaşçı. Bu Ali var ya, savaşçı amına koyayım. Bak bu çocuk şov zamanı olmaz. Estağfurullah. Bizi çekti öyle bir şeyler oldu falan o oyuna ama tırmaladı tırma hiç bırakmadı amına koyayım. Bu çocuk onun için savaşçı. Sen vampirsin amına koyayım. 5'te gelirsin, yatarsın. Ertesi gün 5'te kalkarsın. Nöbetçi gece kulüpçü. Ya baba. Yani şu an karşımda kamera olmasa sana bir şey demek isterdim ama yani.
Turgay Baba.
Turgay Bey.
Ee, Kendine Edirneli 5 TL abi elden gelen bu damlaya damlaya göl olacak. Hedefe son 10.000. İyi akşamlar.
Hadi lan.
<laughs> 5000 artık böyle şey.
Vaat verme orada. Damlaya damlaya. Hadi.
5000 lira gidiyor.
Hadi.
Orkun abi biraz Allah'ın varsa bu çabaya 10.000 lira atman gerekir.
Bak şöyle.
Sen ayaklarımı tut.
Heh.
Götüm ama götüm çatalım ağır görünecek.
Şuraya doğru olması lazım.
Bak.
Dur dur tutarız onu.
Kafanı koy. Kafanı önce bir yere koy.
Tamam.
Tamam mı? Sonra sol ayağını.
Tut, al ayağımı.
Sol ayağı.
Al.
Evet aynen. Kemal.
Kemal sen de diğer ayağıma.
Kemal.
Götüm.
Kemal.
Kemal ayağımı al.
Kemal. Aa, Orkun abi. Ver parayı. Orkun abi.
Oh! Oh!
Ver parayı.
Hayır tamam tamam. Tamam oldu tamam tamam.
Oldu oldu. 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 Oldu.
Twerk yaptım.
Oldu.
Twerk yaptım.
Hayır twerk yapmadın yapmadın.
Yapmadım, twerk yapmadım.
Oldu oldu.
Kafasının üstüne.
Oldu.
Bir Evan Moss'umuz yok mu be?
Ya oğlum.
Orkun abi gelmedi para hala.
<laughs>
Ya hayır ya.
Şimdi geldi.
Mesela Fırat Sobutay seks makinesine dönüştüm diye bir video var biliyor musun? Saç ektiriyor, vücut yapıyor. Onu aç. Aha açılmış lan.
Nazar nazar nazar.
Olur olur.
Nazar frambuaz mı be?
Oy be.
Aman be.
Itır esen mi be?
Of çıtır esen mi be?
Bıcır esen mi be?
Hıtır esen mi be?
Fıfır esen mi be?
Pıtır esen mi be?
Fırfır esen mi be?
<laughs> Ya siktir git ya. Enes Batur denilen lavuk kendi mi bu yoksa?
Enes Batur 3 TL biz de destekleyelim Kemal'cim.
Kendi ise bir iki cümle kurmak istiyorum. Bana teyit et onu.
Ben bilmiyorum. Yani Enes Batur yazmış.
Ha, verified tikli falan bir şey mi bu yoksa?
Orada o belli olmuyor.
Öyle alenade.
Nereden GBT'sine
Aynen.
Enes Batur bir dakika dur.
baktıracağız?
Şayet kendin sen, senin ben ta götüne koyayım. Bak 3 liralık 3 lira tabii ki büyüğü küçüğü bunun asla olmaz ama senin biz içini, özünü, kimliğini bildiğimiz için gerçekten 3 lirayı layık görüyorsan senin ben izzeti nefsini sikeyim.
Senin zürriyetini sikeyim ben ya.
<laughs> Değildir oğlum, değildir, değil.
Yani beni ya yapma Enes ya. 3 lira ne amına koyayım ya.
Ha ama Enes Batur mahlası altında başka bir kardeşimizse elinden geldiği bu olduğunu bildiğimiz için çok teşekkür eder, başımızın üstüne kondururuz. Ama o ipne halkadan son çıkan kazanır Dolunay pezevengi 3 lira attıysa ona yayından sonra bir iki diyeceğim var.
O büyük ihtimal değildir. Bir kardeşimiz göndermiştir.
Kardeşimizse baş tacı.
Geçti.
Adam mı?
Adam mı?
Ben adam mı dedim?
Evet sen adam dedin.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Kemal'i sikelim, Kemal'i sikelim.
Kemal'i sikelim, Kemal'i. Ho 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 ho.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Üstüne düşmüş dolunayım ben. Ho.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Hey koştum bir firara, beni görmezsen yine ara.
Koştum bir firara, beni görmezsen yine ara.
Kara kış gibiyim sonbahara.
Kara kış gibiyim sonbahara, bizi doldursun odalara. La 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 la.
Sen geçen benden niye Oy Demirel'in numarasını istedin? Twitter'dan da takip attı, hatırlıyor musun?
Oy Demirel.
Bizim ortağımız olan Big Boss.
Big Boss Life 2'de bize Big Boss Life 2'de bizden hesap numarası isteyecek abi.
Ha, Mr. İban. Ha. Big Boss Life 2'de bize 300 bin lira atacak. Ha, öyle desene ya.
Oy Demirel.
Nereye oynayacağını o kadar iyi biliyorsun ki.
Baktım Twitter'dan direkt takip atıyor.
Ama o abilik kardeşlik bir şeydir yani.
Ama doğru
Escort.
Hani
ya, değil mi?
Ananın ki deprem oluyor sandım ya.
Michael'a şey geldi. Mesut elden alsana onu.
İnsan.
Sağ ol Özge. Şey dermişim hadi bye.
<laughs> Ya bana var
Yani arabayla bastım yani ben Hacı Muro'yla onu, bak videomu izle bak.
Ne? Nereden izleyebiliriz abi?
Ya bu Kemal ya var ya, bu Kemal hakikaten bu işleri bir anlat.
Instagram'ı.
Hiçbir şeyden haberdar etmiyor ki bizi.
Ya bir bak hele, hadi görüşürüz ya.
<laughs>
<laughs> Sıkılır.
<laughs>
Bu kadar yeter hadi. Bu kadar yeter, hadi görüşürüz.
Görüşürüz Mehmet amca.
He.